Merhaba millet. Ne Analist kanalına hoş geldiniz. Ozan Akbaba herkesi hayal kırıklığına uğrattı. Sinem'le ilgilenmiyorum. TM detaylar videomuzda. Videomuza devam etmeden NC kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylamayı unutmayın. Ok teşekkür ederim. Dergi dünyasında bomba etkisi yaratan bir akılama daha. EK'ye Dünyaya Hekmedar Olmaz dizisindeki performans ile hafızalara kazınan Ozan Akbaba. Bu kez rol ile değil, yaptı beklenmedik akılamayla gündeme geldi. Uzun süredir oyuncu Sinem Ünsal ile anlıyor, hatta bas. Magazin medyas bile yeni bir AAKM doğuyor diye soruyordu. Yorumlar ne o da inde olan Akbaba. Yapt net ve aok edici akılamayla herkesi ARTT, Sinem'le ilgilenmiyorum. Bu akılama magazin dünyası neye oke ederken, hayranlar sosyal medyada ikiye BLND. Kimileri bu sözleri gereksiz ve incitici bulurken, kimileri de Ozan Akbaba ne AKSZLLN takdir etti. Ancak perde arkasında baka bir ay daha olduğu ortaya KT. Ozan Akbaba ile Sinem Ünsal, geçtiğimiz aylarda ilk kez bir tiyatro galasında birlikte görüntülendi. İkilinin o geceki sohbeti samimi bir şekilde geçerken, birbirlerinin gözlerinin içine bakarak SKSK gelmsedikleri anlarda kameraya yansıdı. Aynı dönemde sosyal medyada birbirlerini takip ettikleri GRL'de. Bu durum dergi muhabirleri ve takipçilerinin radarına girmiti bile. Bazı rivayetlere göre ift, birkaç kez baba yemekte yemiyor. Ancak ne Ozan ne de Sinem bu iddialar yalanladı ya da doğruladı. Ta ki Ozan Akbaba ne bu akılamas ile ortalığa karana kadar. Diki gene bir dergi lansman inde objektiflere yakalanan Ozan Akbaba, Sinem Ünsal ile aranızda bir ay mı var sorusuna yan T verdi. Soruya neredeyse patlayıcı bir tonla yan T verdi. Bu konu hakkında ok konu oldu. Ama onu ok net bir şekilde belirtmek istiyorum. Sinem'le ilgilenmiyorum. B ile bir yak NLK veya ilaki yok. Lütfen art bitirelim bu iyi. Ozan Akbaba ne sert söylemleri bir ok kişi in. Sinem Ünsal'a AK bir mesayt. Aralar indahi bir ay gememi olsa bile. Oton neden gibi net bir ifade. Bu aynı zamanda o soruyu da beraberinde getirdi.
Bu akılaman ne ardından TMG'zler Sinem Ünsal'a evrildi. Güzel oyuncu konuyla ilgili sessiz kalmayı tercih etti. Sosyal medya hesabından herhangi bir akılama yapmayan yazar, dergiyelerinin sorular ne dayan TSZ bıraktı. Ancak yak ne evresinden edinilen bilgiye göre, Sinem Ünsal ne bu akılamadan dolayı ok incindi irenildi. Bir arkada durumu USZ'lerle zetledi. Sinem, bu seylentilerin kımasından zaten endiye duyuyordu. Ozan Nebe ile bir akılama yapmaz beklenmedik bir aydı ama AKA ses tonu onu daha da sinirlendirmiti. Her ayın bu kadar AK konuşulmaz OKCV.